Kolay gelsin.
Sağ olun Samet Bey.
Evet.
Hoş geldiniz.
Şey, virüs hakkında bilgi alacağım da sizden.
Buyurun.
Evet, bu virüs nasıl olacak, nasıl gelecek?
Nasıl olacak? Millet millet mi yoksa genel mi?
Yani milletin durumu, genelin durumu, nasıl gidişat olacak?
Şimdi millet her dükkana gelen dışarısı çok kalabalık diyor. Dışarısı şöyle, dışarısı böyle, pazar böyle, yok şurası böyle kalabalık. Sen nereden geliyorsun abla diyorum. O da oradan geliyor. <laughs> Sen de oradan geliyorsan öbürü de senin gibi düşünüyor. Bir de ikincisi de bu virüs bittikten sonra, bak ben buradan söylüyorum. Bu virüs bittikten birkaç sene sonra bu halimize o kadar pişman olacağız ki. Bu kapanmaya, yok e, işte tedbirlere, bilmem nelere, bunların hepsine o kadar çok pişman olacağız ki. Ne kadar büyük hata yaptığımızı o zaman anlayacağız. Şimdi anlatamazsın kimseye. Şimdi insanlar hani kapanınca sanki virüs gidecek de yok cumartesi gelecek de pazar gelmeyecek de falan fistan öyle şey yok. Olay bittikten sonra bu yasakların hepsi ne kadar gereksiz olduğunu görecekler. Sadece olan millete oldu. Tamam, teşekkür ederim.
Şey,